Hücrelerin gizli yaşamı hakkında neden daha fazla konuşulmuyor? Hadi bu gizemleri birlikte çözelim. Tüm hücrelerin birkaç ortak noktası vardır. Yeni hücreler oluşturmak için çoğalabilirler, bazıları hareket edebilir ve hem iç hem de dış uyaranlara tepki verebilirler. Hücreler, besin ve oksijen gibi maddeleri alır, büyür, gelişir ve sonunda ölürler. Şimdi hücre yapısını inceleyelim. Bir hücreyi minik, karmaşık bir şehir gibi düşünün. Hücre zarı, içindeki her şeyi koruyan şehir surudur. Çekirdek, D N A'yı tutan belediye binası gibidir. Aralarındaki boşluğu dolduran sitoplazma ise hücresel aktivitelerin çoğunun gerçekleştiği hareketli bir pazar yeri gibidir. Hücrede sitoplazma ve çekirdekteki sıvının toplamına hücre içi sıvı denir. Hücre içi sıvıda yüksek yoğunlukta potasyum, düşük yoğunlukta sodyum ve klor bulunur. Hücre dışı sıvıyla madde alışverişi yaparak içeriğini dengeler. Sitoplazma içinde her birinin belirli bir görevi olan organeller bulunur. Mitokondriyi enerji santralleri, endoplazmik retikulum ve Golgi aygıtını da fabrikalar ve postaneler olarak düşünün. Bazı organellerin çevresinde zar yoktur bunlar. Sentrozom, ribozom, mikrofilament, mikrotübül tekrar ediyoruz. Sentrozom, ribozom, mikrofilament, mikrotübül, sentrozom, ribozom, mikrofilament, mikrotübül. Bu yapılar birlikte hücrenin canlı ve sağlıklı kalmasını sağlar.